Herkese merhabalar. Elime Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda yine çok beğeneceğiniz bir havlu kenarı modelin yapılışını paylaşacağım. Modelimde kullanacağım renklerim arkadaşlar bu şekilde pembe ve lacivert renkleri. Ben bunları çok yakıştırdım birbirine. Modelimize bakalım nasıl duracak. Hep birlikte görelim. Havlu kenarımın yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. 8 tane zincir çekerek bir halka yapacağım. 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Halkanın içerisine 5 tane petek yapacağım. 1, 2, 3. İkinci peteğimi yaptım. 1, 2, 3. Dördüncü peteğimi yaptım. Beşinci peteğimi yaptım. Daha sonra ilk peteğin içerisine bir sık iğne yaparak giriş yaptım. 1, 2 zincirimi çektim. Peteğin içerisine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. 1, 2 zincirimi çektim. Yine aynı peteğin içerisine giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yandaki peteğe girdim. 1, 2 zincir çekiyorum. 2 tane ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde yapraklarımı tamamlayacağım. Yapraklarımı tamamladım. Şimdi ipimi koparmadan zincir çekiyorum. 2, 3, 4 zincir çektim. İki yaprağın ortasına bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Diğer yaprakların ortasından bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yuvalar oluşturacağım.
Tamamladım arkadaşlar. Şimdi ilk çektiğim zincirin içerisine giriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Ve burada ipimi koparıyorum. Yapmış olduğum zincirin içerisine pembe ipliğimi sabitledim. Bir sık iğne ile 1 2 zincir çekiyorum. Aynı zincirin içerisine petek yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar 4 tane petek oluşturacağım. 1 2 3 ve 4. 1 2 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. İlk peteğin içerisine bir sık iğne yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Peteklerimi örmeye bu şekilde devam edeceğim. Son peteğe geldim. Bir sık iğne yaptım. 1 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere son peteğe bir sık iğne daha yaparak petek sayımı 5'e çıkardım. 1 2 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Devam ediyorum örmeye peteklerimi. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Son peteğe bir tane daha sık iğne yaparak petek sayımı 6'ya çıkardım. Arkadaşlar bu şekilde 6 peteğimizi koruyarak 3 sıra daha örelim. Dönüşlerde 3 zincir çekiyoruz. Diğer yerlerde 2 zincir. Artırma ya da eksiltme yapmıyoruz artık. Devam edelim bu şekilde. Arkadaşlar toplamda sıramız 7 sıra oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. En alta bakın lacivertli olan peteğe bir sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Ve aynı şekilde yaprağımı yapacağım arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar çiçeğimi bu şekilde tamamladım. Şimdi sarı ipliğimle bir sıra öreceğim bütün yaprakların çevresini. Alttaki peteğe ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Bu şekilde devam edelim. Yaprağın zincirli olan tarafına geldik arkadaşlar. Burayı da bu şekilde örüyoruz. Bakın zinciri içeride olacak şekilde alıyorum. Zincirde birlikte örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum ve zincirle birlikte örüyorum arkadaşlar. Devam edelim bu şekilde. Bu şekilde tamamladım. Şimdi ters çeviriyorum. Şuradan arkadaşlar bakın yaprağın tam orta yerinden arkasından önden çıkmayacak şekilde arkadan ince kanadından bir şekilde alıyorum ve sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Diğer yaprağın orta yerinden bakın bu şekilde aldım ve sık iğnemi yaptım. Toplamda 3 tane yaprak yapacağız. 1, 2, 3, 4. Zincirimi çektim. İkinci yuvamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Üçüncü yuvamı yapıyorum. Son yuvamız arkadaşlar. Dönüyorum. 1, 2, 3. Zincirimi çektim. Yuvanın içerisine giriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 5 tane petek yapacağım bu şekilde. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Son peteğimi yapıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincirimi çektim. İlk peteğe bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3.
Son peteğe geldiğimde arkadaşlar bir artırma yapacağım. Son petekteyim şimdi. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar aynı yere bir sık iğne yaparak petek sayımı artırdım. Dönüyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk peteğe bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Dönüşlerde 4, diğer yerlerde 3 zincir çekelim. Son petekte de bir artırma yaparak petek sayımızı 10'a kadar çıkaralım. Petek sayımı 10'a çıkardım. Şimdi artık eksiltme yapacağız. Bir zincir çekiyorum. İlk peteğe bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve peteklerimi örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk peteğe bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Dönüşlerde bir zincir, diğer yerlerde 3 zincir çekerek devam edelim. Petek sayımızı 1'e düşünceye kadar örelim. Petek sayım 1'e düştü arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Son peteği de bir sık iğne yaparak ipimi koparıyorum. Arkadaşlar bu şekilde yapraklarımı da tamamladım. Lacivert ipimi tekrar aldım. Halkamı alıyorum. İçine bir sık iğne yaptım. Zincirimi çektim. Bir iplik aldım. 1, 2 tane trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar sık iğnemi yaptım. 1, 2 zincirimi çektim. Bir iplik aldım. Bir trabzan yaptım. Şimdi arkadaşlar yaprağımın düğüm noktasından arkadaşlar hani 10 peteğe kadar çıkmıştık. Sonra eksiltmeleri başlamıştık ya. Oradan sayıyorum. Bakın 1, ilk eksiltme sıramdan 1, 2, üçüncüsüne motifimi birleştiriyorum.
İpimi aldım. 1 2. İkili trabzanımı yaptım. 1 2 zincir çektim. Tekrar sık iğne yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Bir iplik aldım. İkili trabzanımı yaptım. Daha sonra diğer halkamı alıyorum. Bir iplik aldım tığıma. Halkanın içerisine trabzanımı yapıyorum. 1 2 zincirimi çektim. Bir sık iğne yaptım. 1 2 zincir çekiyorum. Trabzanımı yaptım. Bir trabzanımı yaptıktan sonra tekrar diğer motifimi alıyorum. İpimi aldım. Trabzanımı yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. 1 2 zincir çekiyorum. Trabzanımı yapıyorum. Ortadaki yaprağımıza köşesinden birleştiriyoruz. Bir trabzanımı yaptım. Bir iki zincir çektim. 1 2. Tekrar diğer halkamı alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Sık iğnemi yaptım. 2 zincir çekiyorum. Tekrar bir ikili trabzan yaptım. Diğer halkamı alıyorum. İpimi aldım. İkili trabzan yapıyorum. Bir sonraki halkamızı aldığımız zaman hep arkadaşlar ilk olarak ikili trabzanımızı yapacağız. 1 2 zincir çekiyorum. Sık iğnemi yaptım. 1 2 Tekrar ipimi çıkarıyorum. Yaprağın diğer ucundan aldım. Devam ediyorum. Aynı şekilde ikili trabzan yapacağım. 1 2 zincir çekiyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Trabzanımı yapıyorum. Tekrar diğer halkamı aldım. İkili trabzanımı yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Sık iğnemi yapıyorum. 2 zincir çektim. İkili trabzanımı yaptım. Diğer halkayı alıyorum. İki trabzanımı yaptım halkaya. 1 2 zincir çektim. 1 2 zincirimi çektim. İkili trabzanımı yaptıktan sonra tekrar şuradaki yaprağı arkadaşlar diğer yaprakta olduğu gibi birleştireceğim. Bakın arkadaşlar, buraya kadar bu şekilde oldu. Şimdi üst tarafını öreceğiz. 1 2 zincirimi çekiyorum. Sık iğnemi yaptım. 1 2 zincirimi çektim. İpliğimi aldım. 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 1 2 zincir çektim. Toplamda 5 tane yaprağımız olacak. 1 2 tane yapmışız. Bakın yarımlarda sayıyorum. 1 2 3 dördüncüsünü yapıyorum. 2 zincir çektim. 2 zincirimi çektim. 2 tane ikili trabzan yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 tane yaprağımız tamamlandı arkadaşlar. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Bir tane trabzan yaptım. Bakın buradaki yaprağımızı tamamlıyorum bu şekilde. Şuraya bir kaydırma yapıyorum. İpimi aldım. Bir ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. 2 zincir çektim. 3 tane yaprak yapacağız buraya şimdi. 2 trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Son yaprağımızı da yapalım. 1, 2 trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Sık iğnemi yaptım. 1, 2 zincir çektim. Yarım kalan yaprağımızı tamamlıyoruz. Bir tane ikili trabzan yaptım. Daha sonra kaydırmamı yapıyorum. İpimi aldım. İkili trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çektim. Bakın arkadaşlar, yapraklarımızı 5'e tamamlıyoruz. Tekrar gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada 3 tane yaprağımız var. Yarım yaprağımızla birlikte 2 tane daha yaprak yapacağım. 2 tane yaprağımı tamamladım. 2 zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım ve kaydırmamı yapıyorum. İpimi aldım. Diğer halkaya geçiyorum. Diğer halkaya geçerken başta da demiştim, bir tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 zincir çekiyorum ve yaprağımı tamamladım bu şekilde. Yarım kalmış olan yaprağımı tamamladım. Şimdi 3 tane daha yaprak yapacağım. Kaydırma yapıyorum. İpliğimi aldım.
Trabzanımı yaptım, yaprağımı tamamladım. Şimdi diğer kalan yapraklarımı yapacağım ve ipimi koparacağım. Evet arkadaşlar, motifimi bu şekilde tamamladım. Şimdi birleştirmesini yapalım. Arkadaşlar daha önceki videolarımda böyle bir altlık yapmıştım. Şimdi bunun kenarlarını pembe iplikle öreceğim. Sık iğne gideceğim. Bu şekilde öreyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Motifimi arkadan diktim. Göstereyim. Bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.